Bizim sılajlık mısır şu an olmuş bir vaziyette. Bugün yarın bunu üretici firmalara gelenler biçmeye başlayacaklar. Tabii ki biçmeye başlarken de ben şunu arzu ediyorum. Tüm Karaağaç halkının silajlık mısır satacak kişilerin böyle kahve toplantısında kendilerinin ortak bir kararıyla.
Büyükbaş hayvan yetiştiriciliğinde önemli bir yere sahip olan sılajlık mısırın hasat dönemi geldi. Sulama imkanının kolay olmasından dolayı Edirne merkezde ekiminin çok yapıldığı yerlerden biri olan Karaağaç Mahallesi'ndeki çiftçilerin en çok merak ettiği konu ise fiyatlar. Karaağaç Mahallesi Muhtarı Agah Korkan, Karaağaç'ta yetişen mısırların kalite bakımından birinci sınıf ürün olduklarını belirtti. Korkan, geçen seneki fiyatların 120-130 lira arasında olduğunu söyledi ve bir araya gelelim, fiyat konusu üzerinde tartışalım ve herkesi memnun edecek bir fiyat üzerinde anlaşalım. Bu sayede herkes memnun olsun dedi.
Geçen sene
Vallahi şimdi şunu söylerim. Geçen sene 120-130 arasındaydı fiyatlar. Aynı fiyatta ben kalmamasını istemiyorum. Neye kalmasın? Çünkü o zaman vatandaş bir daha ekmez bu mısırı. Aynı fiyatta kalırsa ekmez. Niye ekmez? İnanın mazot pahalı. Mesela mazotu bir zaman 1500 liraya kilosunu aldık. Eski paraya 1500 lira. Şu an mazot 5 liraya yaklaşmış.
Evet.
Gübre, üre gübresi atıldı. Yani toprak altı atıldı. Ne bileyim sulaması var.
Sulaması var, Sulama giderleri.
Bir sürü her gün mesela inanın hiçbir mazotçu kredi kartı olmadan ve para peşin olmadan vermeden bir kimse mazot alamaz. Yani gerçekten büyük emek var Rabbim bu işleri. Fiyat hususunda şunu söylüyorum. Beni diğer yerlerden de alırlar da şimdi damızlık yetiştirebiliriz demiş. Hep ona verdik. Gene ona vermek tarafındayız tabii bizim dostumuz, bizim arkadaşımız, bizim abimiz deyimizse. Ama bir kahvede bütün bu mısır, silajlık mısır verecek kişilerle bir toplantı yapılır. Bir ortak karar kardeşim bu fiyattan alacağız. Bunu yapmalarını istiyorum ben. Ya orada o fiyat biçmiş. Ona göre fiyat biçmiş. Bu böyle bir dedikodu karşı duymak istemiyorum ben.
Ortak bir fiyat belirlensin.
Gayet tabii.
Bunun üzerinden
Herkesin bilgisi olsun. Herkes gönül rızasıyla ben razı geldik. Herkes orada bir çaylar içsin. Görüşürsün. Gelsin ayrısını asatı biçmeye başlasın. Ve ben iddia ediyorum. Benim Karaağaç'ından fazla kimse buradan başka bu mısır yetiştiremez. Bak şu mısır birinci kalite mısır. Şöyle görün. Birinci kalite mısır bu. Benim Karaağaç'ın için alın teri var. Alın terine eşine Allah var yukarıda. Bu mısır birinci kalite mısır. Bundan güzel, bundan hiçbir yerde mısır yetişemez. Biçemez de ben bunu iddialıyım. Çünkü bizim topraklarımız verimli. İşçilik insanlarımız yapıyor. Gübresini, sulaması zamanında yaptıktan sonra işte gördüğüm gibi mahsul, birinci kalite mahsul. İnşallah hayırlısına biçme nasip ederler. Üreticime de güzel, bereketli bir yıl diliyorum. İnşallah fiyatlarda da anlaşırlar. Güzel bir açıklama yaparlar. Onlar memnun kalırlar. Seneki memnun kalsın ki senede tekrar mısır eksin.